Ayı girmiş eve. O!
Ha buradan bir çek abi.
<laughs> Girdi dayı. Önüne sevgi.
Değil oğlum, belki içeride. Alo Ali dayı. Oğlum atmış dolap.
<laughs>
Oo.
Ey anası.
Yok ya, İlyas'ın evi bu.
Harbi var ya, evin içinde geçti.
Oğlum tahta be.
Harbi söktü.
Allah belanı vermesin ya.
Oğlum muti kurmuş.
Tam tahta be mutlu etsin. Henife hala hako açın peynir meynir var mı toçençi? Bütün dolapları açtı, görüyor musun?
Bir kavanoz Süleyman dayı bir kavanoz reçeli yedi.
Hepsini açtı. Harbi dolapları açtı.
Reçeli yedi ya.
Reçeli yedi ama.
Kapağı mı olsun gazini?
Kapağı bile açtı.
Ha bu şey, sobanın şeyini
Vurmuti dolapları açtı.
Hortumu mortumu kırdı.
Hortumu mortumu parçaladı. Çekmeceleri kırdı.
Abi bundan ne istedi Süleyman dayı soğan?
Ha bu şey yiyecektir diye lan süper.
Aa bu şey değil mi? Ben tanıyım. Bu.